Y Guti siguió ocupando ahí el puesto de,
Galatasaray özel turnuvada Real Madrid ile karşılaşıyor. Münih'te oynanıyor maç. Serbest vuruş kullanıyor Galatasaray. Faruk vuruşu ve top ağlarda. Top ağlarda gol Faruk. Faruk seviniyor. Top Jardel'e çarptı ve top ağlarla buluştu değerli izleyiciler. Galatasaraylı taraftarlar bu golden çok mutluluk duyuyor. Sevinç içinde Faruk'un vuruşu Jardel'in kalçasına çarpıyor. Yön değiştirip ağlarla buluşuyor ve durum bir sıfır. Galatasaray bu golle güçlü rakibi Real Madrid karşısında bir sıfır öne geçiyor. Real Madrid atağını izliyoruz. Cuti çok güzel bir pas. Real Madrid Roberto Carlos'la atak geliştiriyor. Bir orta, Vedat araya giriyor ve top ağlarda bir bir gol. Vedat İnce Efe kendi kalesine atıyor. Real Madrid eşitliği buluyor. Vedat'ın kendi kalesine attığı gol ile. İşte burada Cuti mükemmel bir pas attı Roberto Carlos'un önüne. Carlos orta yapıyor. Vedat araya giriyor ve Kerem'i yanıltıyor. Bu golle Real Madrid eşitliği sağlıyor değerli izleyiciler. Popescu ortası, Marcio, Jardel, Jardel top boşta kaldı. Marcio sert vuruyor ve golü atıyor. İşte Marcio ve sevinci. Galatasaray tekrar öne geçiyor. Golcüsü Marcio'yla. Geçtiğimiz sezon birçok başarıya imza attı Galatasaray ile Marcio. Bilhassa Fenerbahçe'ye attığı gol ve kupada Antalyaspor'a attığı goller Marcio'nun kalitesini göstermişti. İşte burada da yine Marcio güzel bir vuruşla Galatasaray'ı iki bir öne geçiriyor değerli izleyiciler. Marcio böyle ağları sarsıyor. Şimdi Figo. Figo ortası. Top boşta kaldı. Savio ve gol. Savio eşitliği yakalıyor Galatasaray önünde. Savio.
Yeni transfer Figo çok iyi girdi. Galatasaray defansının arasından sızdı içeriye. Ortasını yaptı. Defans araya girdi ama Savio topa son vuran isim ve tekrar Real Madrid beraberliği yakalıyor Galatasaray önünde. Figo. Figo mükemmel hareketler. Figo ortası. Şimdi top Raul'da. Raul Kerem'in üstünden mükemmel bir aşırtma vuruş. Bugün gerçekten çok güzel goller izledik. İki takımdan da. Onlardan biri golcü Raul. İspanyol futbolunun son yıllarda yetiştirdiği en büyük futbolculardan, en büyük golcülerden biri Raul. üç ikiye getiriyor durumu. İşte top Raul'un önünde kaldı. Raul mükemmel bir aşırtma vuruşu yaptı. Kaleci Kerem'in çıktığını gördü ve güzel bir vuruşla Real Madrid'i üç iki öne geçirdi Raul. Ayrıca bu da maçın skorunu belirledi. Real Madrid Galatasaray'ı üç iki mağlup etti.